Abi ehliyet Ocak ayında 20.000 TL oluyor. Ne düşünüyorsun?
Abi.
Almış mısın, alacak mısın?
Abi vallahi Türkiye ekonomisi almamışım, öğrenciyim, geçinemiyoruz abi. Türkiye ekonomisi işte.
Vallahi abi olsun, ne diyelim. Yani her şeye zam geliyor, buna da geliyor, yapacak bir şey yok. 2018'de ben aldım, kurtuldum.
Ne kadar almıştın abi?
Ben 1.700 aldım. Azdır yani, yapacak bir şey yok.
Azdır ya, 20 bin nedir sanki?
Böyle devam da eder. Ne yapalım? Geçmiş olsun herkese.
Abi bence azdır bile. Yani bu millete haktır ya valla. 20 bin olmuş, 40 bin olmuş, bir telefonun açma bedeli bir telefondan daha fazla olmuş. Yani ne diyebilirsin ki? Oy verenler düşünsün diyelim. Ben 2500'e falan almıştım. Ben o zaman yine çok pahalı almıştım. Yine zamlı almıştım. Ama gerçekten çok fazla hani. Abi şöyle yani nasıl söylesem oy verenler hani kendilerinin farkında değiller. Mesela şöyle söyleyeyim. Ben oy veriyorum, adam saraylarda yaşıyor. Ama demiyorum ki kardeşim bu adam benim oyumla oradadır diye. Dolayısıyla sorgulamadığınız zaman, eleştirmediğiniz zaman böyle şeyler oluyor. Bu hiçbir şeydir bence. Daha çok çok daha şey olacak.
Şu anki gençlerin işi zordur. Bunu söyleyeyim. Yani gittikçe zorlaşıyor. Parası imkanı yok. Yani kredi kartından borç yapıp bir şekilde ödüyorlar herhalde. Yani ben en son gençlerden öyle dinledim. Ben yanılmıyorsam 2000 öyle bir şey almıştım. 2800 öyle bir şey almıştım yani. 2019 kaç yıl oluyor? 3-4 yıl önce abi yanılmıyorsam. Yani zordur dediğim gibi. Valla bazı üniversiteli arkadaşlarım ben çalışıyorum geliyorlar benden para istiyorlar veriyorum. Hani anlık istiyor gelip yatırıyor sıfırlatıyor kredi borcunu tekrar alıyor bana veriyor.
Böyle yaya daha güzel. Ben spor yapmayı seviyorum. Çünkü gerek yok fazla masraf. Bu bize zimmet 25 olsun, 30 olsun. Cidden öyle hak ediyoruz çünkü.
Gerekirse 35 bin olsun yani.